Herkese merhaba. Yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte mantar konservesiyle karşınızdayım. Mantarı konservelememizin amacı hem uzun süreli saklamak hem de miseenplace adını verdiğimiz ön işlem yapıp çok kısa sürede pişirdikten sonra elimizin altında rahatça bulundurabileceğimiz bir işlemden geçiriyoruz. Bu yüzden mantarı konserveliyoruz. Daha fazla vaktinizi almadan sadece üç malzemeyle mantar konservesinin nasıl yapıldığının tarifine geçelim. Gerekli malzemeler şöyle bir kilogram kadar mantarım var. Önceden yıkadım. Biraz saplarından kestim. Tuz gerekecek. bir adet limon, bir kilogram, bir buçuk kilogram mantar için yeterli. Ve bir adet kavanoz ve kullanılmamış yeni bir kapak. Önceden kaynattığım üç litre kadar su var. Buna bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Ardından bir adet limonun suyunu sıkacağım. Yarım yarım limonların suyunu sıktıktan sonra bir yarımı tencerenin içine atıyorum. Son olarak da mantarları ekleyip artık bir on beş dakika kadar haşlanmaya bırakacağım. Kapağını aralık bırakıyorum ki su kaynayıp da taşmasın diye. Mantarlar on beş dakika haşlandı. Şimdi onları konserveye alıyorum. Mantarın hepsini konserveye aldım. İsterseniz suyun içine attığınız limonu da konserveye ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim fazla yer yok diye. Son olarak üstünü geçecek kadar suyla, kendi suyuyla dolduruyorum. Ve halihazırda sıcak suyla sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra bir iki saat bu şekilde soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da buzdolabına kaldıracağım. İstediğiniz zaman açıp kullanabilirsiniz. Kapağını açtıktan sonra yaklaşık bir beş gün içinde tüketmenizi tavsiye ederim. Ön hazırlık içeren bu kısa tarif videosunun da sonuna geldik. Bu mantarı özellikle kremalı mantarlı makarnada öneriyorum. Pizzalarınızda da, mantar çorbasında da, tavuklu mantarlı sotelerde de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü üründe kullanabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.